Hamdolsun. Dünyanın en yakışıklı yüz erkeği belli oldu. Listede altı Türk var. Hadi bakalım girdik mi acaba ya? Bize mi diyor? Ne oldu lan? Ne oldu yine?
Biri Zeus yedi abi.
Biri Zeus yedi amına. Ne oldu? Elektrik mi çarptı? Elektrik mi çarptı birine amına koyayım? Yani ya elektrik çarptı ya masanın ayağı falan girdi. O ses başka türlü çıkmaz çünkü. Sigara sönmüş. Dünyanın en yakışıklı yüz erkeği. Bu arada biz homofobik diyenler, eğer biz homofobik olsak dünyanın en yakışıklı yüz erkeğini incelemezdik. Şimdi ben size sansasyonel yorumlarla bakacağım. Bakayım. Ben listede var mıdır herhalde ya? Külallık diye bir kere çıkarmış olabilirler ama. Şimdi bunlar mıymış dünyanın en iyi? Şimdi evet inceleyelim. Bu muymuş? Oğlum bu bizim suçu Mehmet abiye benziyor. Allah belamı versin bak. Kur'an çarpsın şu. Oğlum bunun neresi yakışıklı ya? Vitaminsiz iple ekmek yememiş hayatında.
Adam, adam.
Değerli kadınlar, karşınıza bir hırsız çıksa, polis çıksa bu iple kaçar amına koyayım. Ben size söyleyeyim. Beğenmedik. Vasat. Geçersiz. Bu ne? Jin Akanishi. Oğlum bu kız. Karıştırmışlar listeyi. Ya güzel kız ya. Ben buna... Vallahi güzel kız. Bu kız değil mi? Erkek mi? Aa bak. Şimdi buna buna laf yok.
Adam, adam.
Chat buna laf yok. Bak bu yakışıklı bir kardeşimiz.
Adam, adam.
Bak bu yakışıklı. Bu ne? Trafik kazası mı geçirmiş bu? Niye gözleri öyle bunun? Yok bu ibne ateist. Allah'a inanmıyor. Allah yüzünün nurunu almış bunun chat. Ben buldum bunu. Evet bu cacık. Bu ne? Street Fighter'daki Roy. Bu Suriyeli kim? Bu dilenci mi amına koyayım? Aa Joe Jonas ne olmuş lan buna? Aa ben bunu bileyim Jonas Brothers'taki. Oğlum buna ne olmuş? Trafik kazası falan mı geçirdi bu?
Ay, ne kadar ne kadar çirkinleşmiş o ya.
Oğlum buna ne olmuş lan? Bak bak bu kızan da yakışıklı.
Adam, adam.
Marco Pigossi. Evet olur. Sempatik bir kardeşimiz. Bunu evet bunu bu listeye görebilir. Bu ne? Bak amına kodumun çocuğu bu çok yakışıklı be. Evet.
Bu listeyi kim belirliyor ya?
Ya bu ne oğlum? Bunları niye koydunuz bunları ya? He? Ay niye sürekli Japon çıkıyor bir ya? Oğlum ya Koreli, ha Japon ikisi de aynı şey ya.
Hmm.
Ee, niye, niye bunlar çıkıyor sürekli? Bak bu kızan da yakışıklı.
Üsttekiyle bir de birbirine benziyorlar yani.
Hepsi aynı amına koyayım ya. Vallahi bak yani e, Çinliler birbiri hepsi aynı. Ben Çinlileri şey Japonları ayırt edemiyorum. Baksana koymuşlar hep buraya. Bak bu kızan da yakışıklı.
Adam, adam.
Bu kim? Çağlar Ertuğrul. Bu kim lan? Çağlar Ertuğrul kim?
Adam, adam.
Oyuncu abi.
Nerede?
Dağ'da oynamıştı değil mi bu? Yanlış hatırlamıyorsam.
Aha, aynen daha bir daha iki
Dağ.
Aynen aynen dağdaki adam.
serisinde var.
Niye filmde oynasaymış ya? Ay.
Eyvah.
Aa.
Hmm.
Bu kim? Aa Mahsun Kırmızıgül'ü koymuşlar.
Yayında Çanar.
Vallahi Mahsun Kırmızıgül var listede. seksen üç numara.
Merhaba. Evet bakalım şöyle bir inceleyelim. Bu dayı kim amına koyup <laughs> şeyde köy kahvaltısına gitmiş amına, Hatay'da çekmişler bunu böyle. Güzel bak bu kızan da yakışıklı. Aa Dwayne Johnson olur. Bak bu kızanı beşinciye koyuyorlar mesela.
<laughs>
Muhammed Salah mı? Muhammed Salah mı? Abi bu, bu Toşko'yu koymuşlar Twitter'daki Twitter fenomeni yok mu bir tane? Ee, değişik bir çocuk. Evet. Evet Toşko bu. Bakalım başka. Abi Can Yaman varsa bu listede benim, ben bu listede ilk yirmide falanımdır herhalde ya. Can Yaman ne ya? Bakar mısın ya?
Adam, adam.
Bak bu çocuğu yine koymuşlar. Bu çocuk amına koyayım sponsorlu herhalde. Beşinciye çıkıyor. Vallahi yine.
İsmini değiştirip değiştirip koyuyorlar.
Vallahi amına koyayım. Yandan çekiyor. Bak yine koymuşlar. Görmüyor musun? Lee T. Young. Aa bak Kerem Bürsin olabilir. Kerem Bürsin yakışıklı bir adam. İtirazımız. Bayanı koymuşlar. Bayan var burada. Ee, bir tane TikTok fenomeni var. Bu üç yaşında oğlum. Bunu niye koydunuz buraya amına? Bu kaç yaşında bu? Berbermiş kendisi.
<laughs> Ya abi bağırma.
Bir tane var abi. Ee, güzel yakışıklı. Ya bunu koymuşsunuz da bu seneye ölür Abidin. Dafer Abidin. Bu seneye ölür amına. Bu kaç yaşında oğlum? Ee, çocuk saçını boyatmış yine koymuşlar. Oğlum bu ototeyp hırsızına benziyor. Allah çarpsın buna çakma Adidas eşofmanları giydirin. Allah çarpsın cebine bir tane tespih koyun. Bu amına koyayım araç keser. Oo. Zenci. Olur abi. Bunlar hep bana atletik, atletik adamlar bana böyle karizmatik gelmiştir hep hayatım boyunca.
<laughs>
Zenciler de vücudu atletizme çok uygun insanlar. Geç geç geç. Enrique Iglesias olabilir. Bu ne yapıyor abi? Olmaz. Griezmann olabilir. Bu kim lan? Bak bu yakışıklı malum. Bu kız, bu kızan yakışıklı bir çocuk evet. Çocuğu yine koymuşlar. Barış Arduç. Abi Kerem Bürsin daha yakışıklı diye düşünüyorum ben. Sizin bu konudaki kızlar vallahi bilmiyorum da bana sanki Kerem bir tık daha.
Kerem aşk.
Abi bunu da ikinciye koyuyorlar bu jacuzzi'dekini. Ozan Tufan'a benziyor bu amına koyayım.
<chuckles>
Abi bu harbiden ama yani bir şey söyleyeyim mi? Bu vallahi Suriyeli ya. Bu kim? Bak adı da Abbas'mış.
Abi net, net Suriyeli ya abi.
Adı da Abbas. Bak bu net Suriyeli amına koyayım. Bunun kütükte bak size bir şey söyleyeyim mi? Lahmacuncuda çalışıyor bu. İknayım yani. Yok dayı sen işte bak. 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 Bu. Erkek bu abi. Kıvanç. Buraya her türlü eyvallahımız var.
Ha, evet doğru.
Bu arada biz niye erkek izliyoruz lan? He? Bunun kadın versiyonu yok mu?
Homofobikler için abi.
Ka- Karşı olmadığımızı inandırmaya çalışıyoruz.
Biraz abi şu an evet.
Aa bu kızan da yakışıklı. Bu Türkiye'ye geldiğinde bayağı olay olmuştu. Evet.
Peki yok mu listede bir tane Enes Batur?
Abi olabilir. Neden olmasın? Enes Batur da yakışıklı çocuk.
Abi bu adam mesela abi bir şey soracağım. Şimdi bunu yirmi dördüncü sıraya koymuşlar ya. Bunun gelin abi doksan dokuzuncu sıradaki Japon'dan ne farkı var? Allah aşkına şu iki fotoğrafı. Yani nasıl bunun arasında yetmiş tane insan var?
Değil mi yani?
O farkı nasıl koydunuz? Şimdi bu neyse şu, şu arkadaşla bak yirmi dört numara aklınızda tutun. Tuttunuz mu abi bu resmi?
Evet.
Tamam mı? Gelin şimdi. Bana bu arkadaş arasındaki ya da dur. Şu arkadaş, şu arkadaş, sonra şu arkadaşla bana yirmi yedi numaradaki arkadaşın farkını söyler misiniz chat? Her açıdan.
Bakış açıları farklı.
Ben size bir şey söyleyeyim, bir tek berberleri farklı herhalde amına koyayım. Yani geri kalan her şey yüzde yüz aynı diye düşünüyorum. Yani ne fark var? yirmi yedinci sıradaki bak gördünüz mü resmi?
<unintelligible>
Bir de yirmi yediye geçiyorum. Bak çek bunun fotoğrafını. Böyle gözünle ha, çektin mi? yirmi yedinci sıraya geçiyor mu abi sana?
yirmi dört abi.
yirmi dört mü? Bana bunun farkını söyle ya. Bir tek berberler farklı oğlum. Başka bir fark yok ki amına koyayım. Kesinlikle abi. Tek fark berberler. Bu arada B T S linçi gelir mi ya? Bekleriz. Beğenmedik. Bu ne? Öldüm bittim. Ezan makamları Bursa Yeşil Müezzin.